Yine Kurtubi'nin malumatını arz edeyim. Kale şöyle ifade ediyor. Kale ulemauna, bizim alimlerimiz şu hükme, şu neticeye vardılar. Fel fitnetu izâ umilet helekel kül. Bir memlekette fitneler ve fesatlarla amel edilmeye başlandı mı, günahlar, haramlar işlenmeye başladı mı, o memleketteki insanların tamamı helak olur. وَذَٰلِكَ عِنْدَ ظُهُورِ الْمَعَاصِي وَانْتِشَارُ الْمُنْكَرِ وَعَدَمِ وَعَدَمِ التَّغَيُّرِ. Bir yerde masiyetler zuhur etti mi, Allah'a isyan etmek çoğaldı, yayıldı etrafa, yayılma istidadı gösterdi mi ve onları da onları da değiştirmek, onların hakkından gelmek de mümkün olmadığı zaman ve izâlem tugayyer, değiştirilmesi, tağyir etmesi mümkün olmadığı zaman vecebe alel müminînel münkirîne leha bikulûbihim hicrâne tilkel. Mesuliyetimizi görüyorsunuz içinde yaşadığımız cemiyet açısından. Vecebe alel müminîne, bütün müminlere, orada yaşayan Müslümanlara vacip olur ne? El münkirîne leha, bu kötülükleri inkar eden, kabul etmeyen, nefret eden, istemeyen Müslümanlara vacip olur hicrane tilkel belde, o beldeyi terk etmek, oradan ayrılmak Müslümanlara farz olur. Ama önce emri bil maruf yapılacak. Söylenecek, çalışılacak, yapılacak, her şey feda edilecek. Neticede muvaffak olunmadım, oradan kaçılacak. Vel herebe minha, o mahalleden, o muhitten kaçılacak. Neden ve niçin? Bakınız, dehşetli bir hadis-i şerifi daha arz edeyim size. Bu hadis-i şerifi rahmetli Ömer Nasuhi hocamız Fıkıh Kamusu'nun üçüncü cildinin kırk altıncı sayfasında izah ediyor. Aman ya Rabbi! Fıkıh Kamusu diye bir kamusu var. Istılahat-ı Fıkhiye Kamusu, Devr-i Cumhuriyet'te böyle bir kitap kaleme alınmadı daha. Istılahat-ı Fıkhiye Kamusu. Onun üçüncü cildinde ve kırk altıncı sayfasında şu hadis-i şerifi aynen almış. Efendimiz Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam aynen şöyle haber veriyor. Resul-i Zişan şunu haber veriyor, dikkat edin. La yakifenne ahadukum mevkifen yuktelu fihi raculen zulma fe innel lânete tenzilu ala kulli men hadara hîne lem yedfe'u anh.
Aman ya Rabbi! Ey Müslümanlar! Bakınız! La yakifenne ehadüküm! Sizden hiçbiriniz durmasın, oturmasın. Mevkifen, öyle bir yerde ki, öyle bir mahallede, öyle bir memlekette ki, yuktelü fîhî raculun zulmâ. Haksız yere bir takım insanların öldürüldüğü, bir takım insanların katledildiği bir mahallede ve memlekette Müslümanım diyen insanlardan hiçbiriniz orada bir dakika oturmayın. La yakifenne, bir dakika tevakkuf etmeyin, beklemeyin, durmayın, oturmayın. Neden? فَاِنَّ اللَّانَةَ, lanet, lanet kelimesini biliyorsun. فَاِنَّ اللَّانَةَ تَنْزِلُ عَلَى كُلِّ مَنْ حَضَرَ. O zulmen haksız yere bir insanın öldürüldüğü mahallede oturan, orada hazır olan ve fakat o zulmü, o belayı oradan def edemeyen, onun önüne geçemeyen, orada o mazlumu ölümden kurtaramayanların hepsinin üzerine arş-ı âlâdan vallahi lanet yağar Resulullah. Lanet yağar. Lanet iner. فَاِنَّ اللَّانَةَ تَنْزِلُ. Durmadan lanet eder. O haksız yere adam öldürülen, adam dövülen, eşya gasp edilen, mal çalınan, o mahallede yaşayan, bu işlerin, bu günahların, bu zulümlerin önüne geçemeyen, mani olamayan, gayret göstermeyen, müdafaa etmeyen, muhafaza etmeyen Müslümanlar gece yarısı kalkıp teheccüd namazları dahi kılsalar, vallahi lanetten kurtulamazlar. Ya buyurun halimiz. Şimdi cemiyetin içinde yerinizi tayin edin. Sen istediğin kadar gece yarısı kal, sabaha kadar tesbih, tek tesbih, tehlil, tesbih, tekbir, ne yaparsan yap. Değil mi ki senin mahallende zulüm, ölüm, felaket, rezalet hissediyor, hiçbir şey bulamazsın. Emri bil maruf yapacaksın. Bütün gücünle hadis-i şerifin devamını arz ediyorum. وَلَا يَقِفَنَّ أَحَدُكُمْ مَوْقِفًا يُضْرَبُ ف۪يهِ رَجُلٌ ظُلْمًا. Haksız yere bir adamın dövüldüğü, bir adamın anasına avradına sövüldüğü, dövüldüğü, hakarete maruz kaldığı bir mahallede sizden hiç kimse bir dakika oturmasın. فَاِنَّ اللَّعْنَةَ تَنْزِلُ عَلَى كُلِّ مَنْ حَضَرَهُ حِينَ لَمْ يَدْفَعُ عَنْهُ. Orada bulup da o mazlumu, haksız yere dövülen ve sövülen adamı müdafaa etmeyen, edemeyen Müslümanların üzerine arş-ı âlâdan devamlı olarak lanet iner. Hadis-i sahih.
Bunlar bir facia. Bakınız işte bu gibi ayetlerden ve hadis-i şeriflerden dört mezhebin imamı şu hükme varmışlardır. Sık sık söylüyorum unutulmasın diye, vazifelerimizin ne olduğunu anlayalım diye, neme lazım demeyelim, canım karışma ne yaparsa yapsın dememek için, vazifelerimizin neler olduğunu bilmek için söylüyoruz. Bu hakikatlerden, bu hükümlerden şu neticeye varmış alimlerimiz. Hanefi, Şafii, Hanbeli, Maliki mezheplerinin ortaklaşa hükmü şu: Müslümanlar camilerde toplaşıp ya nerede bulunuyorlarsa, bulundukları mescitte, mahallede, mevzide, makamda, mekanda neredeyse, namaz esnasında dahi, namazın dışında zaten bütün gücünle çalışacaksın. O gayet tabii ama bir de var ki toplaşmış namaz kılıyorsunuz. Allah'ın huzurundasınız. Farz olan bir namaz, mesela sabah namazının farzını kılıyorsunuz. Sabah namazının farzını kılıyorsunuz. Çok mühim bir farz, çok mühim bir namaz. Ya da öğle namazının farzını kılıyorsunuz. İkindi akşam yatsı, ya cuma namazının farzını kılıyorsunuz. Cemaat olmuşsunuz, imama uymuşsunuz. Bir yerde namaz esnasında namaz Allah'ın huzurunda bulunuyorsunuz. Tam o esnada bulunduğunuz mahallede, muhitte birdenbire bir Müslümanın zulme uğraması karşısında İmdat, Müslüman yok mu, can kurtaran yok mu diye bağırıp feryat edip de o namaz kılan Müslümanlar, o zulme uğrayan, felakete uğrayan, dövülen, sövülen, hayatı tehlikeye düşen o Müslümanın imdat, can kurtaran yok mu diye feryadını figanını namazdayken işitirlerse derhal namazı bozup o Müslüman imdadına koşması farz olur diyor. İslam'ın hükmü bu, dört mezheben hükümlerdir. Sen hala çek bakalım tesbihini, sen hala çek bakalım evladını. Memleket gidiyor, gemi batıyor.